Evet, temsilcilerimiz için Avrupa'da gerçekten de kader haftası diyebileceğimiz bir haftayı geride bıraktık. Galatasaray çok önemli bir puan alırken Fenerbahçe ise maalesef yara aldı. Peki bu sonuçlar tam olarak ne anlama geliyor? Son maçlar öncesi takımlarımızı neler bekliyor? Gelin şimdi bütün bu ihtimallere birlikte bakalım.
Yani İstanbul'un iki büyük takımı için gerçekten de bambaşka duyguların yaşandığı bir hafta oldu. Biri tur için hayati bir adım atarken diğeri beklenmedik bir darbeyle sarsıldı.
Şimdi Galatasaray'ın aldığı o beraberlik playoff şansını neredeyse cebine koymasını sağladı. Ama Fenerbahçe için durum tam tersi. O yenilgi ilk 8 hayallerini bitirdi ve hedefi tamamen başka bir yöne, yani seri başı olmaya çevirdi.
Peki bu sonuçlar tam olarak ne anlama geliyor? Puan durumunda, tur atlama şanslarında neredeyiz? Gelin bir bakalım.
İşte tablo bu kadar net. Galatasaray için konuşacak çok bir şey yok aslında. %99.9. Yani bu artık playoff turu tamam demek. Gerçekten inanılmaz bir gelişme olmazsa Galatasaray'ın yola devam edeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tabii turu geçmek bir şey ama asıl mesele artık o değil. Yeni hedef çok daha önemli bir şey. İlk 16'ya gelip seri başı olmak.
Peki neden bu kadar önemli bu seri başı olmak? İşte sebebi bu. Playoff'ta o her şeyin belirleneceği ikinci maçı, rövanşı kendi evinizde, kendi taraftarınızın önünde oynuyorsunuz. Bu gerçekten dev bir avantaj.
Tamam, Galatasaray'ın durumu bu. Peki ya Fenerbahçe? O Aston Villa yenilgisi sonrası onların yol haritası nasıl şekillendi? Hadi şimdi ona bakalım.
Fenerbahçe için de artık ana hedef bu oldu. Ve şansları hiç de fena değil bakın. 3'te 2 gibi bir ihtimalle seri başı potasında bitirebilirler. Yani o mağlubiyete rağmen bu hedefin hala bu kadar güçlü bir şekilde masada olması çok önemli.
Şimdi büyük resme, yani ülke puanına geçmeden önce size acayip şaşırtıcı bir istatistik göstermek istiyorum bu seneki Şampiyonlar Ligi'nden. Ufak bir mola gibi düşünün.
Soru şu: Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar en çok serbest vuruş kazanan takım hangisi? Aklınıza hemen kimler geliyor? Topla oynayan, sürekli rakip kalede olan takımlar değil mi?
Mesela Real Madrid mi? Hayır, onlar değil.
Peki ya Bayern Münih? O meşhur Alman panzerleri? Onlar da değil.
Cevap, inanması güç ama Azerbaycan'dan Karabağ. Tam 113 faul almışlar. Düşünün, turnuvadaki diğer bütün takımlardan daha fazla serbest vuruş kazanmışlar. Gerçekten de akıl almaz bir istatistik.
Evet, bu ilginç bilgiden sonra şimdi tekrar ana konumuza dönelim. Kulüplerin kendi performanslarını bir kenara bırakıp bu sonuçların Türkiye'nin genel sıralamasına, yani ülke puanına nasıl yansıdığına bakalım.
Bu ülke katsayısı dediğimiz şey aslında her şeyin anahtarı. Puanınız ne kadar yüksekse gelecekte Avrupa'ya o kadar çok takım gönderiyorsunuz. Üstelik daha kolay kurallar çekiyorsunuz. Yani her şey bu puana bağlı.
İşte bu hafta ülke puanı açısından pek de iyi geçmedi maalesef. Biz sadece 0.2 puan alırken en yakın rakiplerimizden Portekiz ve Hollanda bizden kat kat fazla puan topladı.
Tabloya baktığımızda evet, 9. sıradaki yerimizi koruyoruz. Ama asıl tehlike arkadan geliyor. Polonya ve Çekya gibi ülkelerle aramızdaki fark kapanıyor. Bu da demek oluyor ki bundan sonra alacağımız her bir puan, hatta her bir galibiyet kırıntısı bile altın değerinde olacak.
Ve bütün bunlar bizi tek bir şeye getiriyor. Her şeyin belli olacağı, nefeslerin tutulacağı o son grup maçı haftasına.
Bakın takvim ne kadar sıkışık ve ne kadar kritik. Çarşamba günü Galatasaray'ın Kopenhag maçı var. Hemen ertesi gün Perşembe Fenerbahçe Spartak Trnava ile oynuyor. Ve Cuma günü hiç beklemeden playoff kuralları çekiliyor. Her şey birkaç güne sığacak.
Peki hedefler ne? Galatasaray için görev belli. O zorlu Kopenhag deplasmanından bir şekilde puan ya da puanlarla ayrılıp seri başı olma şansını sonuna kadar zorlamak. Fenerbahçe içinse hedef daha net. Kendi evinde Spartak Trnava'yı yenip hem seri başı olmayı garantilemek hem de ülke puanına maksimum katkıyı yapmak.
Sonuç olarak her şey bu son 90 dakikalara kaldı. Ve bu da bizi bu kritik son haftaya girerken tek bir büyük soruyla baş başa bırakıyor. Temsilcilerimiz Avrupa'daki geleceğimizi daha parlak hale getirmek için bu son virajda gerekeni yapabilecek mi?